Yap bakalım. Güleyim hocam. Var mı eksiğim?
Ne zaman geldin?
yirmi bir gün oldu bugün.
Nasıl geçiyor Görele'de günlerin?
Gayet iyi. Güzel. İyi. Özlemişiz memleketimizi. Gayet güzel. Yağmurdan kafamızı kaldıramadık. Güneşli olsa çok daha güzel olacaktı.
Siz nerede ikamet ediyorsunuz?
Görele'de mi?
Yok, İstanbul'da.
İstanbul'da, Bahçelievler'de.
Ne iş yapıyorsunuz?
Emekli adam ne yapar?
Günler nasıl geçiyor İstanbul'da?
Çok kötü.
Neden?
Ekonomik krizden kötü.
Bismillah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli cemaatim, Cenab-ı Hak kıldığımız namazlarımızı, ibadetlerimizi ve şimdi kılacağımız cenaze namazımızı kabul eylesin. Rabbim şu anda musallada bulunan mevtalarımıza gani gani rahmet eylesin. Rabbim taksiratları varsa affeylesin. Rabbim makamlarını cennet eylesin. Yakınlarına, sevenlerine sabırlar, metanetler, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Rabbim bizlere de rızasına uygun işler yapabilmeyi lütfeylesin. Evet değerli cemaatim, şu anda abimizi hali hayatında, kemal-i sıhhatında nasıl bilirdiniz? Mümin ve Müslüman olduğuna şahit misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Evet, şimdi önce Yaşar abimizin namazını kılalım. Allah için namaza.
Abi geçmiş olsun.
Ahmet Hocam nasılsınız? Merhaba. İyiyim canım, sağ ol.
Çantada arabası var. Çantası var. Onu alırım ben.
Bunlar arka tarafta duruyor. Burada burada. Ha ha burada burada. Gel gel burada. Gel alçak at, alçak at. Sıra yaptı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bize boş.
Yalan söylemiyorsun. Hadi hocam kusura bakma. Ben buradaydım. Kayda girelim.
Nerede, nerede şey söylendi?
Çünkü o dereden karşıda olacak herhalde.
Dereden karşıda, sizin tarafta. Ha, Meyli tarafta. Meyli tarafında, üstün tepelerde mi oluyor?
O yolun kenarlarında bir yerden var. Ama nasıl fark ediyor?
Şimdi fiyatları öğrendim. Normal kuru. Ee, bak, Fikret Ak da benim resmi çekiyor. Bak seninle konuşuyorum. Bak, tesadüflere bak. Evet. Fındıkları çekiyor. Normal kuru yüz kırk dedi, kavrulmuş yüz kırk üç. yüz kırk altı pardon. Kavrulmuş yüz kırk altıymış. Bana da bir kart verdi. Burada internetten istediğini görebiliyormuşsun. Hanım kızın anlatması. Efendime söyleyeyim, telefon numarası da var. Ne kadar eğer arzu ederse dedi, isterse dedi, bize bir alo der, biz paket yapar, gönderir, eline teslim ederiz dedi.
Nasıl bitiyor hemen? Ben bitiremedim daha. Car diyor. Car diyor. Sen burada mı istiyorsun? Ya bir oyna bitiyor mu? O, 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 o belli değil daha.
Neye güveniyor bak.
Çeşit yani.
yirmi yedi tane
Çeşit.
Kaç tane pul aldın? Üç tane pul aldın. Aha düşer.
Abi.
Video çek, video. Emre.
Hayırlı olsun.
Değerli Belediye Başkanım, basınımızın değerli temsilcileri, davetimize icabet ederek bizleri memnun eden değerli davetliler, Özlem Kuloğlu kardeşimizin açmış olduğu Güzellik Merkezi adı altında iş yerinin açılışında hep beraberiz. Sizleri kardeşimiz adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Hep beraber hoş geldiniz. Değerli davetliler, amaç ekmek parası, geçinmek. Fakat diğer taraftan da ilçemiz ihtiyacı olan bir hizmet. Bu duygu düşüncelerle açılacak olan iş yerimizin kardeşimize, insanlarımıza ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum ve tekrar sizleri hürmet saygıyla selamlıyorum. Şimdi duygu düşüncelerini belirtmek üzere belediye başkanımızı mikrofona veriyorum. Buyurun efendim.
Evet, kıymetli Esnaf Odası Başkanımız, çok kıymetli basınımızın güzide temsilcileri, değerli davetliler. İlçemizde yeni bir iş yerinin açılmasının hep beraber mutluluğunu yaşıyoruz. Biraz namını duydum buranın. Açıldı, işleme başladı ve gerçekten de güzel işler çıkarıyorlar. Güzel bir güzellik merkezi olduğunu duyduk. Herhalde İstanbul'dan geldiniz buraya. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, ilçemizde esasında ayda bir iki defa değil mi Nurettin abi? Güzel iş yerlerinin açılışını hep beraber yapmaya başladık. Bu bizim için gurur vesilesi. Belli yerlerde iş yerleri kapanırken Görele'de sürekli olarak iş yerleri açılıyor.
Hem bir ihtiyaçtı. Yani buradaki insanlarımız daha büyük illere gidene kadar Görele'de bu gibi ihtiyaçlarını görecekler. Hem de istihdam sağlıyorlar. Ben sizlere başarılar diliyorum. Bereketli olmasını diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Buraya kadar gelerek de bu güzel iş yerinin açılışında hep beraber olmaktan dolayı mutlu oluyorum. Hepinizin ayağınıza sağlık diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Biz de siz belediye başkanımız zahmet ederek bizleri memnun ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi makaslarımız var.
Şöyle duralım da.
Ee, başka? Burada hepinizin bu makas herkese layık. Ama aradan birkaç kişi daha seçeyim. İş yeri sahibini alayım. Başka? Gamze, gel bak. Gel. Eşim, eşim. Gel Gamze. Şimdi başka bir alsam bir gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Şu altın saplısını belediye başkanına verelim. Bunu ben de geleyim. Ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de geleyim de ben hizmet etmeyi seviyorum da babası cennette. Şu, bunu da ben alayım. Ben alayım. Seni yanımıza alalım. Gel gel bakayım şöyle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah utandırmasın. Amin. Eyvallah.
Adama güzel bir poz verin böyle öyle. Sekirip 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 poz verme hadi bakalım.
Yani. İyi bir poz verin.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Özlem Kuloğlu. Ee, meslek iki bin on beş yılında atılmış olduğum sektörde yedinci senemi doldurdum.
Meslekte kaçıncı yıl?
Daha önce böyle bir şey hayalimdi, böyle bir iş yeri açmak. Kısmet burayaymış, Görele'ye.
Daha önce de nerede çalışmıştınız?
Daha önce İstanbul Osman Bey'de ama kendi iş yerim yoktu. O taraflarda çalışmıştım.
Hı hı.
Şimdi kısmet buraymış işte. Bir hafta oldu, faaliyete geçtik. Açılışımız da hava şartlarından dolayı anca bugüne kaldı. Öyle.
Burada ne gibi çalışmalar olacak?
Burada ne gibi? E, cilt bakımı, dermapen, e, microblading kaş, kirpik lifting, bölgesel zayıflama, G beş, lenf drenaj, hemen hemen tüm işlemlerimiz mevcut. Lazer hariç.
G beş derken?
G beş hepsi sıkılaşma.
Nasıl? Aa, anladım.
Sıkılaşma. Zayıflama, sıkılaşma.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Çekmeyin dayı, Allah rızası için. Allah'ın da kulları. Baba kızı da çek, baba. Torunum.
Fikret abicim.
Merhabalar.